Şimdi bu tabii bu varlık gösteren Türk kavminin bir de devlet anlayışı da var. Bu dediğim İslamiyet öncesi.
Hı hı.
Ve Türklerin İslamiyet öncesi Araplar, işte Sami milletlerden gelen Suriyeliler, Mezopotamya Arapları, İranlılar, ari bir ulus olan İranlılar, hami bir ulus olan Koptlar, Mısırlılar falan gibi değil, daha da geç.
Hı. Evet.
Yani onların İslam öncesi devri bizimkinden önce bitiyor. Türklerinki daha geç.
Tabii İranlardan aldık demiştik.
Buna rağmen bazı kalıntılar var. Bu kalıntıların birini söyledik. İşte kendi iktisadi meşguliyetleri, organizasyon kapasiteleri var. Yani tıpkı çöl urbanı Arapları gibi müthiş bir sürü gütme kabiliyetleri var ve bu at çok önemli bir şey bu. At üzerindeki Türk lügatı mesela çok kalabalıktı. Biz bugün bilmiyoruz bunu. Sadece izleri var. Her nasılsa bir büyüğümüz bile beyaz at demişti ama mesela atların atları değişik, renkleri değişik, yaşları değişik. Ve teferruata gittiğin zaman bu binleri buluyor, deve gibi.
Her birinin farklı adı var. Evet.
Arap hiçbir zaman 14 yaşındaki boz renkli dişi deve falan demez, öyle bir tabir o.
Onun bir adı var.
Onun bir adı vardır ve kısa bir attır o. Çünkü çölde deve güdülürken o öyle çağrılır. Yani öbür türlü at da öyledir.
Çok kelimeyle konuşuyorlar o zaman. Herkes de birbirinin dilini anlıyor demek ki.
Hayır, belli bir at, deve lügatı falan çok zengin yani. Ve bunun getirdiği bir militer hareket tarzı var. Bir örgütlenme, çabuk hareket kabiliyeti var. Ve bir meşgale bu tabii. Onun yanında silah geliyor. Yani demiri işliyor bunlar. Demir illa çok şehire böyle çok oturmuş da çok uygarlaşmış felsefe okuyan falan bir milletin işi demek değil. Biliyorsunuz Avrupa tarihinde de Holstein diye bir devre var kuzeyin barbarları için. Okuma yazma bilmediği zaman adamlar demir işliyorlardı. Yani bu çok önemli bir şey. Demir böyle illa okuma yazma, mütemekkin tamam ama işte çok büyük şehir kültürü, merkezleri kurmayı falan gerektirmiyor.
Gerektirmiyor.
Çok önemli. Nitekim Anadolu'ya da demiri getirenler Hititler, Naşi dediğimiz kavim. Buradaki Hattilerin üstüne geldi onlar. Muhtemelen Güney Ukrayna'dan falan. Her şey değişti. Ari bir dil konuşuyorlar ve silah, demir getirdiler. Çok önemli.
Bunların üzerinde durmak gerekir. En önemli şey de tabii devlet. Çünkü biliyorsunuz bizim Köktürk Kağanlığı var. Türgeşler var, onların devamı. Bunlar devlet. Bunların kançılaryaları var. Dış ilişkileri var. Bunlar vergi toplamayı biliyor. Bunlar ganimet paylaştırmayı biliyor. Ve bunlar bazı şeyleri vermeyi biliyor yani ita olarak. Ne kadar teferruatıyla biliyoruz? Hiç teferruatıyla bilmiyoruz.
Bilmiyor muyuz?
Yani hayır, yani Türkiye tarihçiliği maalesef yapılan tarihe uygun bir yapılanma değildir.
Hı.
Onu size söyleyeyim.
Neden hocam?
Değil yani, çok zor çünkü dediğim gibi yani 10 tane Zeki Velidi lazım coğrafya bilecek.
Anladım.
Ne bileyim ben 20 tane Radloff lazım, bir sürü diller bilecek. Çok sevimli diller de değil onlar. Çoğusu yazıya bile dökülmemiş diller. Yahut da adam akıllı komplike mesela bir sürü sinologun olacak. Yani öyle turistik Çince falan değil, adam akıllı sinoloji bilecek.
Zor iş.
Şank devrinin yazıtlarını çözecek falan. Onu çözenler dünyada az zaten. Çinlilerin kendi bile baş edememiş. Böyle şeyler. Yani biz bir Avrupa tarihçisi gibi değiliz ki Julius Caesar'ı ya Tacitus'u oku. Germanya'nın milat yıllarındaki durumunu kavra. En güzel klasik Latince metinlerden.
Yani böyle bu kadar geniş bir arazi, bu kadar çok konuşulan dil, kim çözer bunu?
Ve yani şeyin yok, kaynakların mesela bugün bir Almanın, bir Fransızın, o zaman Galyalı da, bir Britanyalı'nın falan kaynakları işte Romalılardır. Onları okur. Öbür diller zaten şeysizdir, yazısız dillerdir. Bugünkü kalıntıdan gider. Ama adamın kaynakları işlenmiştir. Kolaydır. Ve bulun. Ve ondan gider. Tabii her zaman lakün vardır tarihte, boşluk vardır ama bir yerde işte bir ortaya çıkan şey de kolayca örülüyor duvar.
Orayı doldurur.
Türkçe öyle değil. Türk tarihi için dediğim gibi çok garip, henüz işlenmemiş münakaşalı epigrafik ve paleografik malzemesi. Yani kısa kitabeler veya işte eski yazı dediğimiz şeyler, vesikaları münakaşalı. Tarihi coğrafyası çok aydınlanmamış bir dalla uğraşacaksın. Daha iyisi ondan sonra işte ne bileyim Sanskrit gibi, işte bilmem eski Pahlevi gibi falan diller.
Ve kalıntılar çok münakaşalı. Yani bir kazı yapılıyor Orta Asya'da, Sibirya'da. İşte Pazırık dediğimiz kurgandan halı çıkıyor. Geldi o halıyı tespit et yerine. Belli onu oradaki kavim kullanmış. Kavimin atribüsyonu, tavsifi ve referansı bağlanması kolay iş değil. Bunlar çok zor şeyler.
Evet.
O bakımdan tabii tarihçiliğimizin çok büyük problemleri vardır. Onu öne süreceğim. Şimdi bizim bu Tavaif-i Mülük dediğimiz safhaya gelene kadar demek ki Türklerin İslam olduğunu söylemek kolay değil. Ekseriyeti Müslüman olan bir kavim değil. Türklerin Müslümanlığı 10. asırda 900'lerde bile başat bir unsur değil, öyle anlaşılıyor. 11'de yani düşün.
622'den 900 lira yani. Evet.
Ha var mı Müslüman Türk? Var. Müslüman dünyaya intibak etmiş Türkler var mı? Var alasıyla. Çok mu lafları geçiyor? Geçiyor. Bütün Abbasi ordusunun en kuvvetli adamları.
Türkler tabii.
Hatta devlete intibak edenleri var içlerinde. Efendime söyleyeyim ama bugünkü Türk dünyasını oluşturan kavimlerin çoğunun bu Müslümanlıkla ilgisi yok. İbn Fadlan Abbasiler adına biliyorsunuz gezmiştir. Volga boyunu ve tarif ettiği şeyler bambaşka bir dünya olduğunu gösteriyor.
Öyle mi?
Evet ama bak ne dikkat et orada. Allah'ın barbarları diye geçemiyorsun. Şiddet kuralları olan topluluklar bunlar.
Ne demek şiddet kurallar?
Şiddetli.
Ha.
Mesela bir dünya var, suyu kullanmak yasak. Su olmayan yerde. Ama o, evet ama o çok önemli bir şey.
Az olduğu için.
Yani ona itaat ediyor. Bir bölge var mesela ırz meselesi var yani. Feci halde parçalayıp öldürüyorlar mesela ırza geçen birini. Bu böyle bir şey söz yani bu iffet meselesi çok önemli kadın için falan. Bir takım başka kavimlerde, komşularda bu söz konusu değil. Yani yasağı olan bir kavim ve o işte at sürüleri falan kullanmaktan olacak authority, otorite ve hiyerarşi çok önemli. Buna itaat ediliyor. İşte bu vasıfların üzerinde durmak gerekiyor. Nitekim İslamiyet'e geçişleri 10. asırdan sonra çok süratli ve büyük kitleler halinde olmuştur. Ve evet ve artık o zamanki İslamiyet, ben size söyleyeyim, tabii ki Hazreti Muhammed Efendimizin, Resulullah'ın İslamiyet'i değildir.
Türklerin İslamiyet'e geçişi.
Hulefai Raşid'in dört halifeler devri hiç değildir.
Efendime söyleyeyim, tabii ki Abbasiler devrinin hatta parlak Bağdat medeniyeti de değildir. Bir hoş bir tarafı vardır. Emeviler devletinin Arapçıl milliyetçiliği, Müslümanlığı da değildir tabii. Ona hiç tahammül edemezdi bunlar.
Nedir peki?
Artık durulmuş ve neredeyse gerilemeye başlayan bir İslami hakimiyet söz konusudur. Yani ilk Türk devleti kurulduğu zaman Karahanlılar diyoruz. Ne oldu? İslam dünyası Girit'i kaybettin. Kıbrıs'ı kaybettin. Antakya'yı kaybettin. Meyyafarikeyn denen bugünkü Mezopotamya, Güneydoğu Anadolu'da gerilemeler başladı. Sicilya ve İtalya'yı kaybettin. Bizans muhasaraları bitti. Ve o imparatorluk parçalanmaya başlamıştı. Yani Mısır'da İhşitler ve Tulunlar, öbür tarafta efendime söyleyeyim Fatımiler bilmem neler, Batı Afrika'da Ağlebiler en önemlisi. İran'da işte Tahiriler, Saffariler ve Samanoğulları. Şimdi biz burada Samanoğulları üzerinde çok durmalıyız. Çünkü Gaznelilerin propileumu yani anıtsal girişi budur. Bunun üzerinde çok duracağız. Bu bizim için önemli.